Merhaba arkadaşlar, bugün sitemizde sizlerle beraber bu soğuk havada, karda hayatta kalmaya çalışıyorum. Hem de montsuz, bakalım nasıl olacak. Evet, burası şuraya gidelim. Soğuk bu arada, bayağı soğuk hava. Eksi kaç?
Eksi 7 mi 6 mı ne?
Eksi 9 derece galiba. Eksi 10 da olabilir, bilmiyorum.
Bir de kar yağıyor üstüne.
Evet. İyice soğuk. Burada güzel bir parkımız var.
Aras, karda hayatta kalabileceğini düşünüyor musun yoksa bitirelim mi bu videoyu?
Kanka eğer şey geçirirsem, neydi onun adı?
Hipotermi.
Hipotermi geçirirsem kapatın, hastaneye gideriz.
Ben de geçirebilirim.
Onun dışında
Ben de montsuzum.
bir şey olmazsa devam ederim videoya. Senin Allah belanı versin. Arkadaşlar çok soğuk, bir de kar. Kafamı atmasana. Burası şu anda çok soğuk.
Gel gel.
Niğde, bir de Niğde ya, iyice kuru bir hava. Donuyoruz, her yerimiz çatlıyor. Evet, gelin size sitenin başka yerlerini gösterelim.
Zaten bu ne dedi? Kar yağmaz ki.
Evet Aras.
Hayatta kalma.
Montsuz.
Ben üşüdüğüm için soruyorum. Kapatalım mı?
Hipotermi geçirene kadar devam.
Duralım mı?
Tamam, sıkıntı yok.
Aras 5 dakika sonra getirince kapatın kapatın diye ağlama.
Kar yavaşladı bu arada.
Evet.
Ben montla hissetmiyorum oğlum. Siz nasıl dayanıyorsunuz?
Evet.
Aklımı
Burası böyle geniş bir alanımız var.
tamam, mücadele alanında
Burası normalde bisikletler için kullanılıyordu.
artık kullanılmıyor.
Ama artık kış sezonu geldiği için burası artık bisikletler için kullanılmıyor. Bir de burası çok küçük yani. Burada bisiklet kullanan yok yazın bile.
Oğlum ne yapmışlar?
Ne oldu?
Çıkık. Kim yaptı lan burayı?
Ki işte çok soğuk. Gerçekten yorum soğuk.
Like atmayı unutmayın.
Nasıl bir kamera var. Bu etrafı çeksene ya.
<laughs>
Gerçekten çok soğuk. İşte
İstiyorsan pes et, başka bir gün tekrardan çekeriz.
bizim barınma alanı burası. Lan kar yağmışken işte şey yapalım ya. Challenge yapalım. Zaten 7 ayda yılda kaç kere kar yağıyor?
Vallahi bu sene iyi yağdı ama.
Ya bu sene ne oldu ya? Evet arkadaşlar, burası bizim barınma yerimiz. Eğer video çok kısa sürerse size buraya da gezdireceğim uzun olması için. Yani sizin için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Lütfen bir abone olup like atın.
En kötü part 2'ye uzattırırız şey için, kafeterya için.
Ya en kötü part 2'ye uzatacağız.
Arkadaşlar Aras vatandaşımız için Para lazım. Kendisi fas fakir bir insan.
Evet arkadaşlar, dışarıda daha fazla dayanamadığım için artık içeri girmek zorunda kaldım. Doğrusu ben dayanamadım, kameraman dayanamadı. Yazık ona.
Ya ne alakası var kendisi de.
<laughs> Evet. Şimdi size barınma alanımızı göstereceğiz. Gelin. Evet, gördüğünüz gibi buraya kafeterya diyoruz. İki tane güvenlik var. Bunlardan birisi çılgın. Bizi sürekli buradan atıyor, kovuyor, şutluyor. Neyse gelin biz devam edelim. Burada iki tane kamera var. Birisi burada, birisi orada. Gelirseniz dikkat edin yani. Evet, gelin şimdi. Asıl kral ortam geldi. Asıl kral ortam. Biz hep burada oturuyoruz. Bazı... Efendim. Evet, tamam. Evet. Orayı çekip, orayı çekti, bu arada getir. Evet, şimdi sırada burası var. Burası zaten yani en kral yeri. Biz hep buraya gidiyoruz. Selam kameraman. İşte burada o var.
Bu arada daha demin şifreyi çözdük.
Ne kadar vursanız, evet, ne kadar vursanız
Kayıtları izleyebiliyoruz yani.
da o ekran kırılmayan o bilgisayar. Hatırladınız mı bunu? Ne kadar vursanız kırılmaz bu.
Evet.
Ama neden şifre girsin?
Aynen.
Ya bir de bundan iki tane var. Bir de bu var.
Bu çalışmaz.
Bir de o var. Bu çalışıyor, bu çalışmıyor. Bu biraz daha eski.
Şurası kırılmış.
Yani. Evet, hatta burası kırılmış.
Şurası da.
Yani böyle yumruk atsan kendi elin kırılıyor, ona yumruk atsan. Yani arkadaşlar biz de artık bu kadar videoyu sonlandırıyoruz. Çok özür dilerim, işte böyle çok dağınık bir video oldu. O yüzden sizden çok özür dilerim ama artık acemilik yapacağız bir şeyler artık. Daha sonraki önümüzdeki videolara bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Hepinize görüşürüz.